Dişin mi çürük senin MAŞİTA? Ay, aa! Bakayım MAŞİTA. Biraz daha ağzını aç bakalım. Arkadaşlar görüyor musunuz <laughs> Maşita'nın dişini? MAŞİTA yaşlı olmuş Sima Nur. Kızlar merhaba, nasılsınız? İyisiniz. Maşita'nın arkadaşı Sima Nur gelmiş. Kızlar size bir oyunum var.
Ne?
Ne mi? Oturun bakalım yere. Oturun yere. Size bir sürü bayram şekeri getirdim. Şimdi bayram şekerini açıyorum. Bekleyin. Panik yapmıyorsunuz. Sakin olun ya. Şuraya bak. Ha? MAŞİTA bir dur. Aa, MAŞİTA çok sabırsız arkadaşlar. Her şeye böyle acele ediyor. Kapağını açalım. Oo, bir sürü renkli şeker. Bayram gelmeden kızlara şeker vereceğim.
En sevdiğim şeker.
Hangisini seviyorsun MAŞİTA? En sevdiğin hangisi? Mavi şeker. Sima Nur sen hangisini seviyorsun? O çilekli yumuşak şeker.
Aslında bunun içi şeffaf.
Şeffaf şeker. Evet. Bunun tadına bakacaksın MAŞİTA. Bakalım bunun tadı.
Bunun tadına naneliydi.
Naneli mi? İnanmıyorum. MAŞİTA sen bunu seçtin ama. Seviyor musun naneli? Aa, MAŞİTA yer arkadaşlar. Naneli de yer. Hepsinden yer. Tamam şimdi çocuklar. Şimdi bu şekerleri böleceğiz. Yarısı Maşita'nın. Yarısı Sima Nur'un. Bu şekerler şimdi... Aa, Sima Nur'a çok gelmiş. Biraz daha alalım Maşita'ya. Şimdi yarı yarıya oldu. Kızlar en çok şekeri kim yiyecek yarışması?
Hayır.
Neden?
Benim dişim sallanıyor.
Ha, dişin mi çürük senin MAŞİTA? Ay, aa! Bakayım MAŞİTA. Biraz daha ağzını aç bakalım. Arkadaşlar görüyor musunuz <laughs> Maşita'nın dişini? MAŞİTA yaşlı olmuş Sima Nur. Ya MAŞİTA elleyebilir miyim dişine? Bakayım, bakayım MAŞİTA.
Aa.
Bir bakayım, bir oynat bakalım. Aa, oynayan diş. Ya MAŞİTA, Sima Nur niye gülüyorsun? Çok mu komik? Aa, evet MAŞİTA o yüzden şeker yemeyecek. Hepsi Sima Nur'un oldu. Yiyecek misin MAŞİTA?
Tüm şekerler benim. Hayır.
Ama MAŞİTA sen yiyemiyorsun, dişin çürük. Hepsini Sima Nur'a verelim de yesin.
Hayır. Onun da dişi çürük. Ben hepsini yemem zaten.
Evet tabii ki de yemezsin. Bak Sima Nur akıllı kızım, hepsini yemek istemiyor zaten de. Senin şu dişini biz bir an önce çekmemiz lazım.
Belki o da her gün yer, onun da dişi çürük.
Hadi MAŞİTA, Sima Nur, MAŞİTA şuraya yatıralım, dişini çekelim.
Hayır.
Nasıl bir fikir?
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Çeker misin Sima Nur? Çekemez misin?
Hayır.
Sima Nur senin dişin de mi çürüdü yoksa? Ay Sima Nur'un dişleri çürümüş. O da çok şeker yiyor. MAŞİTA dişini çıkartsana. Hadi çıkart anneciğim. Çek. Çek.
Olur.
Kanar mı? Evet. Evet arkadaşlar. Maşita dişini çıkartıyor. Çıkartıyor. Evet. Evet. Evet Maşita. Şu an arkadaşlar dişini Çıkmadı.
Acıyor.
Ya Maşita ama bir bakayım tekrar. Aa, resmen yerinden kalkmış Maşita. Ya arkadaşlar Maşita'nın her gün bir dişi düşüyor. Her gün ağzında diş kalmadı ya. Maşita ne yapıyorsun? Kağıdıyla yiyecek herhalde şekeri.
Ne yapıyorsun?
Aa. Ne yapıyor bu ya? Üflüyor bir de.